Merhaba sevgili takipçilerim. Rüyada acıktığını görmek. Bu rüya hiç de hayır değildir. İşsizliğin artmasına, işlerdeki verimin düşmesine, kazancın önemli kısmının tükenmesine, rızkın azalmasına, sağlığın, huzurun, neşenin ve ağız tadının kaçması ile yorumlanır. Rüya sahibinin faturalarını ve ev kirasını ödeyemeyecek durumlara düşmesini işaret eder. Rüya sahibi eğer acıktığını görür ve karnını doyurmayı başarırsa o zaman bu rüya hayra alamet eder ve sıkıntıların biteceğine yorumlanır. Rüyasında açlık çektiğini görmek. Rüya sahibi ne kadar başarılı olursa olsun çevresinde sözü geçen insanlar olmadıkça ne kamuya ne de özel sektöre işe giremeyeceğine yorumlanır. Rüyada açlık çekerken birileri yemek verirse ya da yiyecek bir şeyler bulursa, çok mutlu olacağı ve kazançlı çıkacağı işler yapacak ve girdiği işin sonunda çok memnun olacaktır diye yorumlanır. Rüya sahibinin çevresindeki duyarlı insanlar sayesinde elinin bolluğa kavuşacağına, işlerindeki verimin ve rızkındaki bolluğun bereketin artacağına tabir olunur. Rüyada sevdiği beğendiği yemeği yediğini görmek. Bu rüya çok hayırlıdır. Rüya sahibinin şifa ve mutluluk bulacağına, dertlerini ve kederlerini unutacağına, ağız tadına ve neşeye kavuşacağına delalet eder. Rüyada acıkmak ve yemek yemek. Rüya sahibinin yokluk çekmeyeceğine, zengin olmasa da hayatını idame ettirecek kısmetlerinin her zaman olacağına ve rüya sahibinin hak yolundan ayrılmayacağına, hiçbir şartta ve koşulda dinini ve ahlakını bozmayacağına, hayatı boyunca namusu ve alın teri ile çalışıp yaşamaktan vazgeçemeyeceğine yorumlanır. Rüyasında kıtlık çektiğini görmek. Rüya sahibinin çevresindeki insanların bir eli yağda bir eli balda olduğunu görüp, kendisinin yokluk ve kıtlık çektiğini görünce, rüya sahibinin nefsine uyacağına yorumlanır. Kişi günah olacak bazı işlere bulaşacak, kafasına koyduğu şeyi elde etmek için günah işleyeceğini bile bile elinden geleni yapacağına delalet eder. Rüyada hayvan doyurduğunu görmek. Bir kişi eğer rüyasında aç bir hayvanı doyurursa, gerçek hayatta hayır duaları alacağı kadar kutsal bir iş yapacağına yorumlanır. Hayırlı rüyalarınız olsun inşallah. Kanalımızı beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.